Sağ tık mı?
He, sağ tık. Neyle attıysan onunla geri çekiyorsun. Düz mantık.
Ben sol tıklattım.
He, sol tıklattın tabi.
Gelmedi. Ben denize gidiyorum.
Bir tane ineği hipnotize ettim, kendimle çekiyorum.
<laughs>
Gel. Bak ay sokacağım.
Korktum mu lan?
Güzel buğdaya gel inek.
Öcü.
Gel inek. Güzelim güzel buğdaya gel.
Çok fena geldi şu an. Ölmek üzereyim.
Ha, bu kadardı. Senin ömrün bu kadardı. Bir tanecik et çıkardı ya. Hacı ne yapıyorsun şu anda?
Balığı tutmak ben.
Ha, gece oluyor da ondan.
Diyoruz şimdi.
Orada mı tutuyorsun balığı? Oranın balığı kötüdür oğlum ya.
Bana ne oğlum, ben mi yiyeceğim?
Sen yiyeceksin. Pi, bu nasıl bir görüntü ya?
Yo, ben yiyeyim.
Allah kahretmesin.
He?
Yok bir şey yok. Ben daha başka bir şey söylemiyorum. Oğuz ne yapıyorsun?
Aynen. Balık tutma tekniğimi gör oğlum.
<laughs> Yemişim tekniğini. Çok da lülü. <laughs> O deri de çıkartmış, güzel. Kağıdımız mı bitmişti bizim ya? Ha, kağıt bitmiş.
Abi ben tutmayı beceremiyorum ya. Gel tut. Ya da yarın.
Oğlum sabah tutarız, gel eve.
Hatırlıyorum şu an, biliyor musun Hasan? Oo, örümcek kardeş. Öldü.
Daha da sunu aldım. Abicim hem diyorsun bloklar ayrı yerde olsun, şeyde olsun, gidiyorsun itemlerin sandığına blok atıyorsun. Sen de bir acayipsin ha.
Sen stone'ları attım, evet. Aceleye geldi onlar biraz.
Sadece sen tutan atsan gene iyi.
Ne yapmışım ben şimdi?
Bir sürü şey atmışsın.
Al. At bebeğim.
Glass pane de blok sayılır.
Ben
O bir item değil. 13 tane okumuz var.
Ay fuck Yok lan.
20 tane.
<laughs>
Ha, <laughs> geldim lan. Fark edemedim.
Yarım saattir. Okumuz var diyor böyle. Ne yapayım okum varsa? Benim de bu okum var, söylüyor mu?
<laughs> 13 ok, 20 tane kemik var.
Aa, hadi balık tut bana. Ben beceremiyorum. Hop, diamond kazmıyor.
Şeker kamışları büyümüş mü?
Allah'ın arkanda balta şey. Balta nereden çıktı?
Ver.
Uykum var. Sen balık tut.
Uçuyorsun lan.
Şşt. Ayakların yerden kesildi.
Benim mi?
He.
Şu an oyuna bakmıyorum. Biraz işim vardı.
Niye oyuna bakmıyorsun? Biz burada ciddi bir iş yapıyoruz Oğuz. Çiğ et yedim. Doymadım. Üstüne bir de kurabiye yiyeceğim. Çiğ etin üstüne kurabiye çok güzel gider.
Tuttun balık.
Tutmadım. Vermedin ki.
Oğlum beynine vurayım. Kedi lazım. Hadi tut. Tut çocuğum tut.
Geri... Ha, tam gelmiş.
Ben şunları toplayayım. Biz kediyi alırken şey olsun bunlar.
Abicim hepsi büyüse öyle toplasan daha mantıklı değil mi? Boşu boşuna redstone torcu yakacağım.
Bak şimdi. Hayır. Böyle daha karlı olacak. Neden? Şimdi biz gideceğiz ya kedi bulana kadar uzun zaman geçecek ya. Anlamadın sen beni. Boş ver. Bana kabul lazım.
Kaç tane tutayım? Balık.
Cobblestone lazım. Sen sistemi yanlış yapmışsın.
Nesi yanlış abicim ya?
Yanlış değil de eksik.
Nesi eksik? Hı? Oğuz.
He?
Nesi eksik?
Görürsün şimdi.
Abicim onlar sticky değil. Üstüne koyduğundan iktirdiği demek gibi kalacak orada.
Ben demiyorum ki. Neyin kafasında?
Ne yapıyorsun?
Şeker kamışları dışarı taşıyor. Ben de sadece arkasını kapamamak için etrafını kapıyorum. Anladın mı? 3 tanesi de dışarı taştı. Boşu boşuna şimdi çizik yaptım orada, gittim topladım onu. Hani rahat da, hani rahat da sistemi. Kabul bitti.
Bir tane balığımız var, yeter mi?
Yeter mi? Yeter, bekle o geliyor galiba onlar.
Dur bir daha, bir tane daha topla, bir tane daha tutayım da
Aynen ben.
şey olsun. Garanti olsun. Bu bölüm böyle boş boş durduk ya.
Aynen Nether'e gideriz birazdan. Ya da veda ederiz sonra Nether'e gideriz.
Bence de gidelim.
Ama belli bir bölüm yok. Şimdi buraya neden duvar çekmedin diyeceğim bana. Tarlaya çıkabilmek için rahat oluyor.
<laughs> Hadi be öf.
Neyse hadi boş ver ya, gel gidelim.
Bir tane yeter.
Nerede?
Balık tutmaktan dönüyor.
Balık tuttuğun yerde mi?
Buradayım.
Ha, gel gel. Dön dön. Jungle buralardaydı galiba. Neredeydi Jungle?
Ne bileyim ya.
Buradaydı gel.
Hatırlamıyorum ki.
Galiba. Gel gel şuradaydı ya.
Bir dakika. Oltayı bırakayım.
Çöp.
Pi 4 blok niye yaptın lan orayı, düşünce canım acıdı. Bak olta item mesela. Kokot fişimi de yiyeyim ben.
Yemin et. Yemin et. Oo, yeni bir cave bulduk bu arada.
Neredesin?
Ağır bir cave lan.
Ne taraftasın? Şşt Oğuz.
TP olursun bana. No hile ama olsun.
Oluyorum.
Dur alma dur. Nereye gittiğimi unuttum hemen.
Olayım mı?
Ol sen de Efe.
Oldum.
Ya. Evin dört bir yanında dört farklı biyom var abi. Solunda başka, solunda başka.
Bir jungle'ı bulamadık ama değil mi?
Topraklarında bile başka. He?
Bir jungle hala bulamadık. Çünkü evin yakınlarında jungle var mıydı lan?
Abi gördüm jungle'ı ya.
Tabi vardı. Ama ne tarafta?
Gördüm ki ondan aklıma kedi geldi benim. Ben gördüm yani.
Ama ne taraftan gördün? Balık hala bende. Hadi jungle'ı bulduk. Kedi bulabilecek miyiz?
Bir şey var. Kediyi bulup geri dönebilecek.
Ya geri döneriz. Problem değil de. Kedi bulması olay. Aha. Aha. Te buldum buldum.
He?
Buldum diyorum jungle'ı.
Ayrı jungle'ların insanları mıyız? Sen benim peşimden gelmiyor musun?
Şu anda peşinden geliyorum. Aynı jungle'ı bulmuşuz işte. Ha, ama balık bende.
<laughs> Senin skinin neydi lan?
Heh.
Mavi arıyor.
Ha? Anlamadım.
Sen değiştirdin mi?
Şey işte ya. Wizard Warrior.
Şey değil.
Wow. Hacı şuraya bak.
Aa, bu ne lan?
Suya atlayak mı?
Anam yazda geldi. Yok.
Yazda az az siktir. Canım gitti.
Hadi siktir. Hadi siktir. <laughs> Ama güzel mekana göre çıkıp Simtra bile geçti. Deniz çıkıp Simtra bir yer burası.
<laughs> Deniz çekimsiz bırak.
Hacı bence bu bölümde kedi bulamayacağız.
Keşke bot alsaydık ya.
Yemişim botum. Böyle bir yer çıkacağını nereden bileyim? Oo, kömür.
Boş ver kömür. Bu bölümün adı aga boş boş şeyler olsun işte. Sen
Boş beleş işler. Bu ne lan? Yere bak.
Stone ve gravel.
Stone var, gravel var, iron var şurada. Ha, kömüre boş ver diyen adam gidiyor kömür topluyor.
Ya orası uzaktı, ben şimdi yakındakini alıyorum.
He.
<laughs> Neyse burada bence büyük bir cave var.
Tabi.
DMM kalmadı. Direkt yarığa açılan bir yer galiba burası. Değilmiş. Kediyi bulmak için bir yol.
Ben de kömür toplayacağım.
Ha?
Ben de kömür toplayacağım. Ben de koyacağım ha.
Bak, bak, what the fuck?
Hatta bak. <laughs> Balta girmemiş ormanlarda kaybolacağız galiba. O sonumuz böyle olacak.
Kaybolalım ya. Yeter artık. Evden pislik ev.
Ben seni kaybedeceğim.
Kaybolacağız. Şimdi kaybolacağız. Benim yüzümden kaybolacağız. Bol domuz ve bol koyun var burada. Güzel.
Evet de kedi yok. Ben sana dedim kedi bulmak o kadar kolay bir şey değil diye.
Ben map'i açar açmaz jungle çıkıyorsa garanti kedi vardı yani. Jungle'da doğduğum zaman direkt önünde bir kedi spawn.
Çıkmadı ama. Çöl geldi. Hadi bakalım.
Ya daha jungle bitmedi ki. Sola doğru devam ederiz. Oo, bende büyük bir kasma olmuş şu an, dur dur.
Bir dakika, benim oyun dondu.
Yine benim o single player gibi olayı yapmaya başladı. Arkadaşlar evet, buradan ben açıklamayı yapayım.
Bende de aynı şey oldu.
Ya bende şöyle bir sorun var. Minecraft açıyorum, kasmalı oynuyorum şöyle yarım saat falan. Sonra bir anda tak donmaya başlıyor.
Bende de az önce ona benzer bir şey oldu ama geri geldi.
Yani oluyor. Neyse gel.
Ben ilerliyorum oğlum.
Ben de ilerliyorum. Dur sen fazla uzaklaşmamışım, bekle.
Bekliyorum bak. Ah, beklerim seni. <laughs>
Öyle işte, sonra kasıyor bir daha. Minecraft kapıyı açmam gerekiyor.
Evet. Aa, tavuk. Tavuk, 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 tavuk.
Bence Gedi lazım, Gedi. Ağaçların tepelerine de bak, bazen çıkıyorlar.
Tavuk. Ben tavuklarla oynuyorum. Tavuk eti de lazım bize. Ağaçların tepesine mi bakayım, yerlere mi bakayım?
Lazım değil ya.
Ben de bir şey anlamadım ha.
Bakma.
Of, çok pis acıkıyorum.
Coco Beans'i şey sandım ya. Kedi.
Neye?
Coco Beans.
Koko.
Beans.
Koko ne?
Kedi bulursam dalacağım.
He?
Kedi bulursam dalacağım.
Lan o kadar bulmuş bir de
Neredesin abi, seni kaybettim.
TP olsun.
Aha buldum, vallahi buldum.
Ne? Neredesin? Beni TP et yanına.
Kedi buldum. Bekle dur, önce kedi. Bak.
Biri sensin.
Of, 2 saat yazacağım şimdi.
2 saat yazma, 3 saat. Bu arada haberimi vereyim. Yani beni Jahrein'in serverında görürseniz o benimdir.
Düz git. Bak.
Jahrein server. Jahrein. Gamer Jahrein. Bu arada Servet abiden bahsetmeyi unuttum ya.
Bak kedi.
Servet abi var bizim.
Şşt. Beni takip et.
Çok iyi bir abimizdir. Ver bir balığı bana, beceremiyorsan ver.
Al amına koy.
<laughs> Dakika.
Ha, kediyi kaçırdın.
Kedi nerede?
Gitti. Gel benimle.
Nereye? Ha gördüm, dur tamam.
Burada.
Sen gelme. Sen gelme dur. Ben halledeceğim.
Heh, burada kalacağız böyle. Dımdızlak. Yataklar da yok.
Elmas kılıcımız var arkadaş.
Benim Diamond Sword da burada.
Nereye gidiyor ya? Düzgün yer lazım abi. Heh. Geliyor. Geliyor. Efe sakın yaklaşma bana. Aa, tavuk kovalama deyip. Geliyor. Efe geliyor. Geldi. Hadi be, 2 blok yüksekteyim diye şey yapamadı adam. Geldi. Geliyor. Hadi bir blok zıplayacağım be kardeşim. Ya. Hadi.
Şu anda sizi izliyorum.
Hadi. Hadi. Hadi.
Biraz daha yaklaş. Çok tehlikeli bir çekimdeyim şu anda. Ne kaçırdın?
Ya. Kutup
<laughs> Aynı şeyi ben de videomda yaptım. Gel bili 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 diye tavuk çağırıyordum.
İyilikten anlamıyor pezevenk. Balık verelim diyor. Gel gel.
Ya bırak dalayım şuna.
F1 ile izle bizi aga. <laughs> F1 ile izle.
Ben seni koruyayım da.
Galiba olacak. Ya yemeye çalışıyorum. Gel. Ay kuyruğunu seveyim.
<laughs> Ay kuyruğunu senin. Kedi canlısı sen.
Geldi. Aldı bizimdir.
Kaçtı.
Yetmedi galiba bir tane.
Kaçtı oğlum.
Bir tane yetmedi. Ha? Hani yetmedi.
Neyse hadi dönelim artık.
Eve nasıl gideceğiz?
Durdurayım videoya, gidelim mi?
Hayır. Bir deneyelim, beceremezsek uzun süreceğini anlıyoruz ki videoyu durduracağız yani.
Kedi. Nankör. Verdik o kadar bizim olmadı. Nankör.
Ben gidiyorum valla. Eve doğru.
İyi beni TP'lersin sen.
Bir kedi daha buldum. Ay. Bir kedi daha.
Neyse ya bugün Nether'e gitmeyelim abi hiç. Havamda değil. Başka bir zaman bir dahaki videoda gideriz.
Nether'e mi?
Ha, daha bir yön buldum bu ara ben.
Ben zombiyle savaşıyorum şu anda da çok pis bir lag oldu. Koyunlara dalıyorum.
Ananı Creeper ebeni. Ben öleceğim. Ölüyorum.
Sen öl hacı. Sen uyursan herkes ölür Oğuz. Bunu unutma.
Oo, Creeper dağın altına atmış. Efe beni kurtar.
Nasıl kurtarayım lan? Eve doğru gidiyorum ben. Yani eve doğru gidiyorum diye umuyorum.
Of, bilmiyoruz mu eve gittiğimizi yani. Ben şu an daha biyomundayım. Bizim evle alakası olmayan bir yerdeyim.
Arka tarafa doğru dümdüz kopattırıyorum işte.
Alakası olmayan bir yerdeyim şu an.
Yaprakların Os. Oğuz.
Ne oldu?
Ostroloji.
<laughs> Ne oldu lan?
Oğlum yarık buldum lan.
Demek ki bizim eve doğru gitmiyorsun.
Ya belki bizim eve doğru gidiyorum ama farklı bir yoldan gidiyorum.
Bak ya.
Yalnız yarık çok büyük. Hani enine de boyuna da. Harbiden bizim eve doğru gitmiyorum ha.
Ananın bir creeper bir örümcek. Örümcek ben takladı.
Bir creeper bir iskelet desem ne dersin? Hatta iki iskelet.
Benim canım 2 şu an yalnız. 2 canım var benim.
İki kalbin mi var?
Evet. Birini sana verebilirim.
Oo, galiba eve gidiyorum.
İyi yapıyorsundur inşallah.
Bir sürü hayvan var şu anda etrafımda. Hayvan derken de yaratıklardan bahsediyorum. Haberin olsun.
Şimdi bana neden left the game yaptın?
Ah siktir.
Şimdi bana neden left the game yaptın diyeceğim değil mi?
Demeyeceğim şu anda çünkü çok pis çok pisim yani.
Hem oyun kasmaya başlamıştı. Hem oyun kasmaya başlamıştı.
Eve vardım.
He?
Eve geliyorum. Çok az kaldı. 1,5 kalbim gitti sadece.
İyi neyse beni TP'lersin sen. Sonra. Sen şimdi bir uyu gündüz olsun. Bir dahaki videoda TP'lersin artık. Minecraft kapattım çünkü kasıyordu. Veda edelim istiyorsan.
Dur önce bir uyanayım, sabah olsun.
Veda mı edelim?
Evet, veda edelim. Nether'e sonra gideriz aga. Dayanamayacağım zaten, yorgundum iyice. Yani video çeke çeke biraz zorladım kendimi de.
İyi o zaman. Bu video pek fazla bir şey yapmadık. Öyle boş beleş gezdik.
Boş işler işte. Yani sıç.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
İyi oyunlar.